Hepiniz kanalıma hoş geldiniz dostlarım. Bugün sizlerle değişik bir içerik yapacağız arkadaşlar. Ben bu içeriği aslında hiç düşünmüyordum. Instagram'dan birkaç kişi dedi ki abi dedi, böyle bir içerik yapabilirsin. Ben de içeriği biraz hoş buldum arkadaşlar. Ayhan Usta gibi giyinip bir trollemeye çalışacağız biliyorsunuz. Eskiden Ayhan Usta'nın bir tane kombini vardı. Ve o kombin bende var abicim. O yüzden o kombini yapmaya çalışacağım. Ayhan Usta'nın eskiden böyle bir kombini varmış gençler işte. Ben de tam bilmiyorum ama eski videolarını izliyorum tabi. Ee, tabi yani pek bir benzer şey yok. Tabi o zamanlar bir de şu şeyi giyiyormuş. Nerede? He, bunu giyerek öyle bir kombin yapıyormuş. Ben de baktım arkadaşlar. Dedim ya böyle bir video yapabilirim bence. Çünkü e, ya güzel olur dedim arkadaşlar. O yüzden böyle gireceğim. Yani bakalım, zaten inan, inanacaklarına pek de inanmıyorum. Genel eğitim gireceğim. Eğitim odasında biraz deneyeceğim gençler. Pek inanacaklarına zaten pek inanmıyorum zaten. Ee, biraz yanlarında böyle koşacağım. E, atlayıp zıplayacağım. Zaten inanırsalar bakalım. İnanırsalar da güzel olur yani. Yani arkadaşlar beğenirseniz ve like atıp beğenirseniz de mutlu olurum. Hemen böyle bir eğilip kalkalım. Böyle biraz hareket yapalım. Belki biraz inanırlar diyeceğim de yok. Şimdi araba şey ifadesi çeksem şah inanmazlar. Şöyle bir şeye durayım. Yanlarında duracağım. Bakalım ne yapacaklar. Yanlarında tek duracağım. Bakalım belki birisi bir ifade mifade bir şey yapar. Ha bak şu inandı gibi mi? Yok. Yok bu adam da bakalım inanacaklarını pek inanmıyorum tabi. Bakalım adamlar önümden geçip gidiyor. Tabi bu kombi, adam bu kombini niye yapsın şimdi diye düşünürler. Yani. Evet şimdi hemen bir eğitim alanına girelim. Gençler pek inanmadılar aslında yani ama bu bir deneyeyim dedim ya, güzel olur dedim. Belki bir videoluk şey yaparız. Güzel oldu arkadaşlar ya bence. Yani onun adamın eski kombini sonuçta. Biraz eğitim alanında biraz şey dökeriz arkadaşlar artık. Ee, hemen bir böyle basalım. Zaten bu Yıldırım Çocuk e, elbisesini de ben çok seviyorum arkadaşlar. Şöyle kafanı alırım kardeşim. Şöyle bir gelelim. Zaten e, biri inansa şaşırırım zaten abi. Yani kim inanacak ki?
Nasıl ya? Kaç canın var kardeşim senin ya? Oğlum bana o kadar vursalar ölürüm mesela. Son anda bir kafa. Evet arkadaşlar, son anda bir kafa attım. Şu anda e, videoya şöyle kötü yorumlar da gelmesin. Ben sadece deneme yaptım arkadaşlar. İst-, isteyen izlemeyebilir de yani. Sonuçta bu videoyu illa izleyin demiyoruz. Kardeş çok çok geciktin ya. Vallahi geciktin ya. Abi o kadar da hızlı kafa atılmaz ya. Adam öcünü aldı lan. Adam vallahi öcünü aldı lan. Vallahi bakalım. Ee, ya abi <laughs> bir şey yapamıyoruz bile ya. Oha lan, ona ne oldu? Oğlum yok oldu lan. Bir dakika arkadaşlar. Adam da tam yerini beklemiş kardeş. Abi bot gibi oynuyorum ya. Bot gibi oynuyorum. Vallahi bot gibi oynuyorum. Şu eğitim alanını hiç sevmiyorum ya. Adam kilimi ç- Abi nasıl bu kadar hızlı kafa atıyorlar ya? Ya ben bu adamdan kuşkulanıyorum. Bir anda kafa atıyor ya. Böyle lan oğlum gel gel. Bu kadar hızlı kafa atan oyuncu. Hayır hayır, şarjörü yenile. Şu ikinci şarjöre geçmeyi unutuyorum her seferinde. Ya abone değil, sen de abone ol kardeşim. Çok güzel olur yani. Abone olsan çok mutlu olurum. Evet. Yani kimse de yanlış anlamasın arkadaşlar. Sadece denemek istedim yani. Bu videonun amacı bu. Kardeşim ölür müsün? Hayır hayır hayır, öleceğim öleceğim öleceğim. Öleceğim. Şunu şuraya almak istiyorum arkadaşlar. Evet. Yani videomu da beğendiyseniz ya da beğenmediyseniz abone olup like atmayı da lütfen unutmayın. Yani denemek istedim. Yani bir anlama adamın bir kombini bu arkadaşlar. Eskiden herkes Ayhan Usta'yı bu kombinden tanırdı. Ya beğendiysen abone olup like atmayı unutma. Kendine iyi bak.